Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosu olacak. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar, burada bitkili lepistes akvaryumumuz var. Ee, bir de şelale sistemi var ama daha yeni e, yem attığım için, Artemia verdiğim için Artemia'yı filtre çekmesin diye e, şu anda çalışmıyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Aralarında şöyle göstereyim. Maşallah yüz kırk tane falan burada bir yavru var. En son doğum yapan balığımız şurada. Onu göstereyim. Hangisi? Evet, bu. Ee, en son doğum yapan bu. Arkadaşlar. Bir de şöyle kırmızılar var arkadaşlar ama bunlar diğerlerine göre çok farklı. Mesela e, kuyruk rengi deseni falan farklı. Diğerlerininki benekli. E, şu da hamile arkadaşlar. Bu da yakında doğuracak gibi gözüküyor. E, bu da geçen doğurdu. E, bir, bir buçuk hafta falan oldu buna. Babaları da bunlar. Kırmızı. Ondan dolayı da yavrular böyle genelde hep böyle arkadaşlar kırmızı çıkıyor. Mesela kırmızılardan göstereyim, yani renklenmiş olanlardan. Daha yavru oldukları için e, bazıları da renkli ama buldum. Evet, şurada, şuradaki mesela arkadaşlar. Genellikle babasına benziyorlar arkadaşlar. Dur, gösterebildim mi ki ya? Hızlıca gitti arkadaşlar, o yüzden gösteremedim. Evet, görüyorsunuz. Genelde hep kırmızı kuyruklular. Bunun nedeni de babasından dolayı. Ee, bir zamanlar mavi lepistesim vardı. O da bunun yavrusu galiba. Dişiler falan büyüyor. Şunları yemiyorlar arkadaşlar. Artemia verdiğim için arkadaşlar, protein ihtiyacını karşıladığım için hiçbir şey yapmıyorlar. Böyle taşlarla gizlenecek alan yaptım. Ee, bitkiler. Bir de yapay bitki var şöyle. Şelale sistemi kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel oksijen veriyor çünkü. Ee, onu da söyleyelim. Evet, böyle dişilerimiz falan var, büyüyorlar. Dişiler daha hızlı büyüyor erkeklere göre. Bakın görüyorsunuz, kırmızı. Şöyle gösterelim. Çok kalabalık oldular. Bir yüz kırk tane var. Zaten Pet Shop'la anlaştım. Satacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani renklenince kırmızı oluyorlar genelde. Bir tane kuyruk erimesi olan e, bir balığım var. Onun da çaresine bakacağım. Bunlar güzel oldu. Damızlık altı oldular. Şöyle. Bazı balıklar renksiz tabi. Dişiler renksiz oluyor genelde. Bazıları da kuyruğu renkli oluyor. Mesela bir tanesinin mavi gibi. Mesela şu balığın mavi gibi böyle. Ma- görüyorsunuz, evet. Mavi gibi bir kuyruğu var. Bu da büyüdü. Ya bir buçuk aya falan doğurur diye düşünüyorum. Doğuracak bir boyuta gelir. Şu anda görüyorsunuz boyutunu, şöyle göstereyim.
Şöyle bir boyu var yani. Sürekli çiftleşiyorlar. Ee, şu sarı balık da kırmızı balık sürekli çiftleşiyor mesela. Ee, durumlar bu şekilde. Artemialarımı göstereyim. Kabuksuz artemia. Ee, şunu kullanıyorum şu anda. Çay kaşığının ucuyla e, bardak ayarladım kendime. Bir tane işte e, bardakla e, artemiaları canlandırıyorum beş dakika boyunca. Ondan sonra e, balıklarıma yediriyorum. Balıklar da yiyor. Hızlı bir şekilde büyüyorlar. E, bir de arkadaşlar pul yem var. Görüyorsunuz. E, pul yem de veriyorum. İlk sabah öğünleri e, genelde artemia, akşamları da e, pul yem oluyor. Veya bazen öğlen de atıyorum. yüzde elli bir de şey Japon yemi var. Japon balıklarım da var. Onlarla da video gelir isterseniz. E, onların akvaryumu yok ama gene de e, besliyorum yani. Japon yemi de atıyorum arada sırada. Burada karbonhidrat var. E, burada bitkisel, yani bitki. E, bir de protein var. üç farklı temel gıdam var. E, önceden bu yemi kullanıyordum. E, suyu çok kirletiyor. Burada da bitki var. Böyle bitkili bir akvaryum. Mini akvaryum ama arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane çöpçümüz var. Çöpçümüz kaçtı, nereye gitti? Çöpçümüz de şurada arkadaşlar. Hep taşın altı yani. <laughs> Ben anlamıyorum arkadaşlar. Sürekli taşın altına giriyor. Yani o şekilde. Taşın altına girmeyi çok seviyor. Bakın bu da hamile. Şunların hamileliği gitti ikisinin ama bu gene hamile olmuş. Balık doğuruyor, ondan sonra geme, gene hemen hamile oluyor arkadaşlar. Geme ne ya? Ee, burada bitkilerim var. Bu port-, e, portakal bitkisi arkadaşlar. Şunlar limon. Şöyle arkadaşlar balık hakkında bilgiler vereyim. Ve ne yapacaklarını söyleyeyim. Dediğim gibi, e, şu damızlık altı boya gelince, yani şu boya gelince arkadaşlar satacağım. Tanesini bir buçuk liradan satmayı düşünüyorum. Ee, ha bir de şeye gelelim. Şu balığı ben neden özel tür gibi, e, adlandırıyorum bilmiyorum, hangi tür olduğunu araştırdım ama bulamadım. Bakın yüzgeci, alt yüzgeçleri daha fazla. Görüyorsunuz bak iki tane var orada. Ama bunlarda mesela hiç yok. Çünkü bunlar yerli diye düşünüyorum. Ama bunlar da anaç görüyorsunuz. Çok güzel anaçlar. Bunlar da yavru veriyorlar yani. Ee, erkek de çok güzel. Kırmızı bir erkek aldım. Hep mavi alıyordum. Bir de kırmızı alayım dedim. Yavrular da <laughs> kırmızı çıkmaya başladı. Bu başka birinden ama. Yani çok karışık ya arkadaşlar. Sürekli pet shop'tan gidip erkek değiştirdiğim için biraz karışık yani.
Ay çok sevimliler ya. Arkadaşlar gerçekten yüz kırk tane falan kesin vardır. Yani görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Çok fazlalar maşallah. Yani bir e, yirmi tane falan damızlık ayarlayacağım zaten kendime. Şöyle bunların hani nasıl desem, yavrular damızlık altı boya gelince zaten şunlar kocaman olur. yirmi tane kendime seçeceğim. E, yirmi tane seçtikten sonra arkadaşlar Arkadaşlar bu balık, yavrular da damızlık altına gelince satmayı düşünüyorum yani bu şekilde. Ee, umarım bu benim ilk videomdu. Umarım beğenirsiniz, abone olursunuz ve yorum atarsınız. Gerçekten çok sevinirim. Sizlerle beraber gelişeceğimizi düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar.